Herkese merhaba, Kitap Dünyası kanalına tekrardan hoş geldiniz. Öncelikle ilk videoda yaşanan aksaklıklar için herkesten özür diliyorum. Kamera açısını doğru bir şekilde ayarlayamamışım ve maalesef ayakta sürekli sallandığım için sünnet çocukları gibi çıkmışım. Bunlar için benimle yapıcı eleştirilerini paylaşan arkadaşlarıma canı gönülden teşekkür ediyorum. Benim için altmış yaşından sonra kameramanlığa başlayan babama, ışık konusunda yardımcı olan anneme, maddi ve manevi yanımda olan abim Mert'e ve eşi Yeşim'e teşekkür ediyorum. Videomu izleyen aile dostlarımıza, akrabalarıma, arkadaşlarıma ve beni tanıyan herkese canı gönülden teşekkür ediyorum. Herkese minnettarım. Bu video aslında benim için çok iyi oldu. Uzun zamandır görüşemediğim arkadaşlarımla konuşma fırsatını elde ettim. Kimisi Arif'in Manchester United attığı golü ararken benim videoma gelmiş. Kimisi kitap özlemini dindirmek için benim videomda buluşmuş. Bu sebepten ötürü oldukça mutluyum ve ilerleyen zamanlarda daha da güzel bir şekilde ilerlemeye devam edeceğiz. Bugünkü ikinci kitabım Zülfü Livaneli'den Serenad olacak. Öncelikle birazcık Zülfü Livaneli'den bahsetmek istiyorum. Kendisi bin dokuz yüz kırk altı Konya doğumlu. Oldukça tanınmış bir müzisyenken sonrasında yazarlıkta da adından söz ettirmeyi başarıyor. Serenad'ın ilk baskısı iki bin on bir yılında yapılıyor. Benim elimdeki ise iki yüz altmış sekizinci baskısı ve beş yüz otuz beş bin adete kadar gelmiş durumda. Serenad aslında tam bir aşk hikayesini anlatıyor. İstanbul Üniversitesi'nde halkla ilişkilerde çalışan genç ve dul bir hanım olan Maya Duran ile konuşmacı olarak gelen seksen yedi yaşındaki Amerikalı profesör Maximilian Wagner'in karşılaşmasıyla hikayemiz başlıyor. Kitabımız dört yüz seksen bir sayfa, yirmi üç bölüm ve bir epilogdan oluşuyor. Kitabın konusundan birazcık olarak bahsedecek olursam, bin dokuz yüz otuzlu yıllarda İstanbul Üniversitesi'nde öğretim görevlisi olarak görev yapan Maximilian Wagner, konuşmacı olaraktan iki bin bir yılında tekrar İstanbul'a geliyor. Onunla karşılaşan Maya bir gün onu Şile'ye götürüyor. Şile'ye götürdükten sonra bazı aksaklıklar sonucunda ortaya çıkan ve yavaş yavaş dokunaklı bir şekilde ilerleyen bir aşk hikayesiyle karşılaşıyoruz. altmış yıldır gizli kalan bu hikayeyi Profesör Maya ile birlikte paylaşmaya başlıyor. Maya olayları araştırmaya başladıkça aslında bu hikayenin sadece profesörle ilgili değil, kendi ailesiyle de ilgili olduğunu ve yeni sırları keşfetmeye başlıyor.
Okurların elinden bırakamadığı ve hızlı bir şekilde ilerlediği Serenad'ı iki günde bitirmeyi başardım ve eminim sizler de o kadar çok etkileneceksiniz ki en hızlı şekilde kitabı bitireceğinizden eminim. Videoyu sonlandırmadan önce bugüne kadar bu cümleyi kuracağımı hiç düşünmezdim. Ancak videoyu izledikten sonra beğenirseniz eğer beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bunun dışında eğer yorumlarınız varsa, kitap önerileriniz varsa, okunmasını istediğiniz kitaplar varsa yorumlara bunu tekrardan yazabilirsiniz. Beni izlediğiniz için herkese tekrardan çok teşekkür ederim.